Hocam olayın muhatabı olarak konuşabilir miyim? Arkadaşlar da müsaade ederse eğer.
Şimdi bak. Bir dakika, bir dakika. Tamam, biliyorum senin alakanı, görüyorum seni de, merak etme. Şimdi eğer burada bir propaganda yaparsanız, konuşmanızı o yöne çekerseniz, bakın yani o zaman külahları değişiriz.
Soruşturma mı açarsınız hocam?
Eğer
Soruşturma mı açarsınız yani?
efendim soruşturma açarım.
Soruşturma mı açarsınız böyle bir şey?
Hocam tehditlerle oldu mu peki öğrenciye karşı?
Peki.
Ben konuşuyorum ama şimdi sen o soruya bir sen kendin benim yerime koy, cevap ver.
Açık açık beni de tehdit ettiniz.
Ne diye tehdit ettim?
Gerekeni yaparım derken neyi kastettiniz?
Şimdi demagojiye gerek yok. Bakın eski siyasetçiler gibi demagoji yapmayalım.
Hocam az önce durumu ajite etmeye çalıştınız.
Arkadaşlar bir dakika, arkadaşınız bir şey söylüyor. Arkadaşlar bir dakika.
6 Kasım'da üniversitede polis var mıydı yok muydu?
Vardı.
Neden?
Çağırdım. Arkadaşlar, olayı şey yapmayalım, provoke edici davranışlarda bulunmayalım.
Bunları siz bu hale getirdiniz hocam. Apolitik gençlik işte böyle işte. Sana ne diyen bir öğrenciniz var bu okulda. Ve ne kadar saçma olduğunu siz de biliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar,
Sesimi duymadığın için olabilir mi? Ya da önündekilerden birkaçı sana ne dediği için olabilir mi arkadaşım? Ben burada kendim için konuşmuyorum.
bir dakika arkadaş, bakın karşılıklı konuşmayın.
Bunun bana bir faydası olmuyor. Bana bir zararı da yok.
Sen bak konuşacaksan gel benim yanımda konuş.
Ben buradan da konuşurum hocam. İzin verirseniz, izin verirler. Herhalde.
Bak, provoke edici konuşursan ben sana söz hakkı vermem, konuşturmam. Ama normal modda konuşacaksan söz hakkı alacaksın. Burası normal modda konuşma yeri. Ne provokasyon, ne propaganda, ne de böyle ikili konuşmalar istemiyorum. Ben size saygı gösteriyorum, siz de bana saygı gösterin. Polis gerektiğinde gene çağırırım. Polis çağırmak benim yetkimde. Benim yetkimi tartışacak durumda değilsiniz. Yetkiyi hangi aşamada kullanıp kullanmayacağıma ona ben karar veririm. Ha, polis çağırmaya çok da meraklı değilim. Ama dediğim gibi 10-12 kişiyle huzur bozacaksanız, böyle bir en azından görüntü hissettiysem
Arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim ama bana soruşturma açıldı, onu bilin. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bunu söyledim. Dedim ki bugün YÖK'ün kuruluş tarihi, biz YÖK'ün karşısındayız. Niye YÖK bilimin önündeki engel? Paralı eğitim istiyor, paralı bir şeyler istiyor, ne bileyim bilimsel eğitimin önüne geçiyor falan dedim. Biz bunun için karşıyız dedim.
Bak, propaganda yapmayacaktın.
Hocam ne anlattığımı söylüyorum, propaganda mı yapıyorum?
Evet.
Hayır, nasıl?
Ben bu işlerin içinden geldim. Ben 12 Eylül öncesinde öğrencilik yaptım. Ben bu işleri bilirim.
Hocam herkes kimin ne bildiğini çok iyi biliyor hocam, bunu tartışmayalım. Neyse ben konuya geleyim. Ve akabinde de şunu söyledim çünkü biliyorum orası polisle doldurulmuştu. Birçok polis vardı ki hocamız kendisi de kabul etti Sayın Rektör. Şöyle bir durum vardı. Dedim ki bugün burada üniversiteler yönetimindir, üniversiteler öğrencilerindir, akademisyenlerindir, personellerindir ama polislerin değildir dedim arkadaşlar. Bunun üzerine bana bir soruşturma açıldı. Gerekçesi de benim bunu söylerken sizleri, yani halkı, öğrencileri kışkırttığım. Ya bunu mu gerektiriyor sizce? Soruşturma açılmasını mı gerektiriyor? Ben şimdi rektörüme sormak istiyorum. Hocam o gün o soruşturmayı ben yasal olarak fikirlerimi söylediğim için mi açtınız? Yoksa öğrenciler için bir şey söylediğimi mi açtınız? Yoksa polisin üniversiteye girmesini söylemem sizin için bir sıkıntı olduğum için mi açtınız? Şimdi bağlayacağım. Ben bugün konuşma alacaktım zaten. Şöyle bağlayayım olayı.
Zaten bugün senin gelip söz hakkı alacağını ben adım gibi biliyordum, merak etme.
Hocam herkes biliyor çünkü ben öğrenciler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendim için de. Hocam şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hocam sizi direkt muhatap olarak söyleyeyim de konuşmanın başında şöyle bir şey söylediniz. Bugün burası çok kalabalık, çok hoşuma gitti. Bence bu sizin hoşunuza gitmemeli. Çünkü bu kadar kalabalıksa burası demek ki burada bir sıkıntı var. O kadar çok sıkıntı var ki millet doldurmuş sığmıyor. Şimdi birçok sıkıntıdan, Bologna sürecinin sıkıntısından bahsederim, koku sıkıntısından bahsederim, yemekhane probleminden bahsederim, ulaşım probleminden bahsederim. Ben otostopla gidip geliyorum en basiti. Çünkü param yetmiyor, paramı ödeyemiyorum. Siz eğer bir belediyeye bir yaptırımda talepte bulunsanız belki o indirim sağlanacak, belki de o balık istifi gibi gidiyoruz otobüslerde, onlara bir çözüm bulunacak. Hocam toparlayayım çünkü ben konuşmayayım arkadaşlar, hepsi bugün konuşmaya gelmiş buraya. Sorunlarını söylemeye gelmiş. Şimdi ben birebir kendi sıkıntımdan bahsedeceğim.
Dolmuşla ilgili şey bir daha söyle de onu ben tam anlayayım.
Hocam şunu söyleyeyim. Yani ben bugün sizden sorunumuzu çözmenizi bekleyerek gelmedim. Onu söyleyeyim size. Ama burayı provoke etmeye de gelmedim. Oraya yazıyorsunuz. Geçen sene de yazdınız. Bu sene de yazacaksınız. Hiçbir çözülmeyecek. Onu çok net biliyoruz.
O zaman niye söylüyorsun?
Arkadaşlar siz bilin diye. Siz kendi sorunuzun ne olduğunu bilin diye söylüyoruz biz. Bir dakika dinler misiniz? Dinler misiniz? Ben bugüne kadar, şu ana kadar söylediklerimde karşıt bir şey söyledim mi? Öğrencilerin isteği dışında bir şey söyledim mi? Ben size dedim.
Arkadaşlar, tamam bırakın arkadaşımız konuşacak.
Şunu söyleyeceğim ben. Birçok sıkıntı var dediğim gibi. Zaten sizin üniversitelerin sorunlarını dinliyorum demeniz bana göre tamamen o kadar sıkıntı varsa ironik bir durumdur. Şunu söyleyeyim, ben başlıca bir sorundan bahsedeceğim.
Anlamadım, bir daha tekrarla.
Üniversite o kadar sorunla doluyken sizin üniversitelerin sorunlarını dinliyorum demeniz tamamen ironik bir durumdur. Şunu söyleyeceğim. Şimdi ben yabancı diller yüksekokulu öğrencisiyim. Hazırlanıyorum üniversiteye. Şöyle bir sorunumuz var. Bizim yemek problemimiz şöyle çok büyük bir problem gerçekten. Neden? Çünkü biz yemekhane saat 4.30 ile 5.30 arasında yemekhaneye gidiyoruz biz. Ya yemekler niteliksiz, soğuk ya da bir şeyler eksilmiş oluyor. Cacık yerine ayran geliyor. Cacık yazıyor ama ayran içiyoruz biz falan. Öyle bir durum oluyor. Artı bir de okulun ilk açıldığı hafta biz yemek yiyemedik. İkinci öğretimler olarak. Neden? Nedenini biz dedik gidelim soralım. Sağlık kültürü bununla ilgileniyor. Sağlık kültüre soralım neden yiyemedik diye. Bize denen şey şu. Talep az, şirket zarar yapıyor gibi şirket zarar, üniversite zarar yapıyor şirketle anlaşmalı olduğundan dolayı. Burada size soracağım şey şu. Şirketin üniversitenin şirketten kaynaklı zarar yapması mı sorun yoksa bu öğrencilerin mağduriyeti giderilmesi mi gerekli? Bu mesela çok basit bir şey, sorun. Bunun gibi birçok sorun var bizim şeyde. Arkadaşımızın, ya bizim üniversitede biraz önce siyaset yapmayı dediniz ya, bizim üniversitede de siyaset bilimleri var. Arkadaşımız anlattığı gibi biz burada yaşamımızı sürdüremiyor, yaşam alanı istiyoruz dedi. Ya gerçekten de öyle bir şey. Sadece yaşam alanı demek. Ya şunu yapalım hocam, burası Özgürlüklerin Üniversitesi olsun. Gelin biz birlikte bir şeyleri yapalım. Birlikte bir... Arkadaşlar çok sağ olun, çok sağ olun. Sizin bunları anlamadığınızı çok iyi biliyorum. Çok sağ olun. Gelin birlikte karar verelim. Biz 18 yaşını geçmiş bireyleriz.
Son cümle.
Son cümlemi söyleyeyim. Yani zaten üniversitelerin en büyük sorunları bunlar. Üniversitelerin buraya gelip toplanması, rektörün bir şeyleri dinlemesi, ondan sonra hiçbir şey değişmiyor. Üniversitenin sorunu bu. Gelin birlikte tartışalım, birlikte bir şeylere karar verelim ama karar verecek.